TFF 3. Lig 1. Grupta son 3 haftaya girilirken kümede kalma mücadelesi veren Elazığspor'da teknik direktör ALAATTİN TUTAŞ kalan 9 puana da talip olduklarını söyledi. Ligde son 7 karşılaşmada rakiplerine kaybetmediklerini ve bu süreçte oynanan karşılaşmalardan 4 galibiyet 3 beraberlikle ayrılarak 15 puan topladıklarını aktaran Elazığspor Teknik Direktörü ALAATTİN TUTAŞ, bu süreç içinde 4 puan daha alabilirdik. Karşılaşmaların uzatma dakikalarında yediğimiz gollerle 4 puan kaybımız oldu. Biz buna elbette ki üzülüyoruz. Takım olarak geriden geliyor ve önümüzdeki rakipleri kovalıyoruz. Biz kazanırken rakiplerimizin de puan kaybetmesini bekliyoruz. Yani dezavantajlı bir durumdayız. Ligde son 3 haftaya girdik ve rakiplerimizin 2 puan gerisindeyiz. Önümüzde 3 maçımız, alınacak 9 puan var. Biz bu puanların tümünü almaya talibiz dedi. Pazar günü tüm Elazığspor taraftarlarını maça beklediklerini ifade eden TUTAŞ, biz taraftarlarımızla birlikte bir aileyiz. Onların bize her zaman güç kattığını biliyoruz. Pazar günü de stadı doldurmalarını ve 90 dakika boyunca takımımızı desteklemeleri bizim saha içinde vereceğimiz mücadeleyi olumlu etkileyecektir. Bu nedenle pazar günü taraftarlarımızın stadı doldurmasını istiyorum ifadelerini kullandı.